Tedarikçi beyanı, Türkiye ile Avrupa Topluluğu arasında oluşturulan Gümrük Birliği kapsamında serbest dolaşımda bulunan ve Pan-Avrupa, Pan-Avrupa Akdeniz veya Batı Balkan menşe kümülasyonu sistemlerine taraf ülkelerden biri menşeli eşyanın tercihli menşe statüsünün kanıtlandığı beyandır. Tedarikçi beyanı, Türkiye'den topluluğa ya da topluluktan Türkiye'ye sevk edilen Pan-Avrupa, Pan-Avrupa Akdeniz veya Batı Balkan menşe kümülasyonu sistemlerine taraf ülkelerden biri menşeli eşyanın aynı halde veya işlendikten sonra bahse konu kümülasyon sistemlerine taraf ülkelerden birine ihraç edilmesi sırasında tercihli rejimden yararlanmak üzere menşe ispat belgesi düzenlenmesi talebinde bulunulduğunda menşe kanıtlayıcı belge olarak kullanılır. Tedarikçi tarafından düzenlenir. Bir tedarikçinin belirli bir alıcıya tercihli menşe statüsü uzun dönemde aynı kalması beklenen bir eşyayı düzenli olarak tedarik etmesi halinde bu dönem boyunca gerçekleştireceği tüm sevkiyatları kapsayan bir tedarikçi beyanı verilebilir. Uzun dönem tedarikçi beyanı olarak adlandırılan bu beyan türü düzenlendiği tarihten itibaren en çok bir yıl geçerlidir. Tedarikçi beyanı ilgili ülkelere ticarette geçerli menşe kuralları uyarınca söz konusu eşyanın menşe kurallarını sağladığı ve beyan sahibinin bu beyanı destekleyici her türlü kanıtı ibraz etmeye hazır olduğunu gösterir. Eşyanın menşe ile ilgili şüpheye düşüldüğü durumlarda Türkiye veya topluluk gümrük idareleri tedarikçi beyanının gerçekliğini ve beyanda yer alan bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek amacıyla ihracatçıdan tedarikçisinden temin edilmek üzere INF 4 bilgi formu talep edebilirler.